Haydi bakalım. Draft'tır. Draft'tır, devamdır. Ne oynuyoruz taktik? dört dört bir bir hücum oynuyoruz tabii ki. En sevdiğim taktiklerden birisi. Santrafor. Ya Zico'nun da bu kartı gelmeseydi, hani güzel bir kartı gelseydi yüksek. Alacağız, yapacak bir şey yok. Forvetimiz Trezeguet Baba. Beğendiğimiz kartlardan da hemen çektik. O F önemli. Del Piero. Vallahi kaptan kaç drafttır bizi yalnız bırakmıyor sağ olsun. Sağ olsun yalnız bırakmıyor vallahi. İkonlarla gidiyoruz, devam. Derken siz kimsiniz? Pardon. Aruna Kone mi bu? Manu Kone. Sol orta saha. Ginola. Ginola'nın da yenisi olsaymış iyiymiş de. Bu kartı da her türlü iş yapar. Sağ orta saha. Malen'i aldık kaçtık gibi buradan. En mantıklı tercih o. Stoperler. Stoperler önemli. Of. Gelen karta bak. doksan yedi Vidic. Hiç oynamadım daha önce. İlk defa oynayacağım. Karşıma geldi mi harbiden sinir eden kartlardan birisi. Bakalım elimizde nasıl olacak. Diğer stoper. Yani Scales'i alalım. Yani yapacak bir şey yok burada başka. Sol bek. Carlos. Carlos yok. Ee, Suazo'yu alasım geldi niyeyse. Ablaları almak istemiyorum. Suazo'yu alasım geldi. Gölge de basılı. Zaten fizikli kart. Aldım ya. Oynar. Jockey de var. Sağ bekimiz kim? Onabadiye. Buradan ablayı alırım. Az oynamadık kendiyle. Çok iyi karttır. Kalemizde kime emanet? Kobel'e emanet. Güzel. Evet, yedekler. Yedeklerden biraz daha toparlayabiliriz gibi kadroyu. Oblak'ı alalım. doksan altıdır. Kötü olma şansı yok herhalde. Levent Mercan burası. Gel bakalım. Ee, Makado. İyi kart. İyi kart. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bodayım orta saha oynuyordu. Şöyle atıp Makado'yu beke atabiliriz. Bence mantıklı oldu. Derken. Derken oradan bir Brezilyalı. Dedi ki Makado çekil kenara. Tamam, bu kadar oynadın yeter. Ben geliyorum orta sahaya. dört dört. Bir beş dört yakışırmış bu karta Brezilyalı. iki skill yapardık. Bayağı iyi duruyor bu arada. Her şey var kartta. Playstyle'ları ne? Aslar var. Top kesici var. Gayet iyi. Gayet iyi devam ediyoruz. Oo, dedem geldi. Dedem geldi ama keşke daha iyi bir kartı gelseydi. De ederdi yani. Alalım ama yedeğe. Buradan buradan. Di Maria mı? Sağ orta saha alıyor musun? Sağ kanat alıyor. Yani welcome to Beşiktaş be. Gel be.
Yapma. Çok kötü. Hatebor. Son beş pick rezervleri seçiyoruz. Oo. Plaseli, antisipatli, jokeyli bir pöti. Stoper oluyor mu? Olmuyor. Yapma be. Yapma be hoca. Ama Zico'yu kestik. Direkt. Yani plase falan da var. Vallahi merak ettim bu kartı. Vallahi merak ettim. Bu ne? Lecomte gel bakalım. Di Marco mu? Stoper ihtiyacı var mı? Yok. Var aslında da. Di Marco da stoper oluyordu da stoperde denemiştim yanlış hatırlamıyorsam beğenmedim. Sanırım doğru hatırlıyorum. O yüzden almayacağım. Orta sahaya da ihtiyacım yok ama. Neyse gelsin ya, otursun kenarda. Dokundum belki doksan yedisi gelir diye almayacağım son pikte. Hop dedik. Goretzka geldi. Bu da güzel kart. Ya bayağı güzel dizdik kadroyu bu arada. Yani beklediğimden iyi çıktı. Pöti'yi çok merak ediyorum özellikle. Hocamız kim? Ne kimya lazım? Hollandalı lazım. Almanya Ligi lazım. Bakalım. otuz, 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 otuz. Hiçbiri kimya vermiyor. O zaman şu hocamı aldım. Ama belki stopere atabiliriz. Onu bir düşünelim. Geride kal. Merkezi kapat. Dengeli bindir. Dengeli bindir. Sağdan korner. Kötü. Soldan Del Piero. Frikikleri Del Piero'ya veriyorum. Penaltı da o. Kaptan da Del Piero. E şunu yapabiliriz abi. Böyle kalsın o zaman. Şimdi ilk defa oynayacağız gerici. Bakalım. Konuklu geldi ilk maçtan. Lecce. Kalede seksen sekiz Oblak var. Onda da Vidic var. Oo, bu da güzel kadro. Aa, Ginola mı savundu? Ben mi yanlış gördüm? Ginola. At bakayım pası, affettir kendini. Tek bravo, Trezeguet iyi bitirecek. Bir anda yavaş oynamaya mı başlamaya karar verdiniz? Del Piero nereye uçurdu rakip öyle? Del Piero kaptan. iki sıfır. Bir plase yazdık ya kaptanla.
Yazdık yazdık oradayız. doksan sekiz Puskás R dokuz ile kapışır mı? Yani güzel kart da tabii ki de bir R dokuz olmaz yani. R dokuz başka bir adam. Bir plase daha. Ya vazgeçtim, gireceğim içeri. Şimdi. Adamlar biraz trollünde şu anda gibi. Oğlum o niye o kadar sert gitti? Ben anlamadım nasıl o kadar sert gitti ama. Tamam normalde atıyoruz böyle goller de bu kadar sert gittiğini hatırlamadım hiç. Pasta almayalım. Heh. Çıkacaksak alalım, sıkıntı yok. Lyon. Renan Ramos, Walker, Chartjurt. Oo. Kadroda bir adet zayıf halka var. O da Frank Ribery. O da yani Totti Ribery abi. Fark ediyorsunuz değil mi o pıt pıt atma olayını? Tek. Trezeguet. Golcü. Del Piero. Kaptan. Alırken doksan üçte evet. Geçemedik. Hop oradayım ama. Kaptan girdi içeri. Önümde kaldı. Şans golü. Kaleciyi güzel oynatmıştı ama Di Marco çok güçsüzsün ya. Yuh, Ribery'e bak nasıl vurdu kafayı. Di Marco leş abi, ne yapayım? Kötü yapmışlar oyunda adamı, ne yapayım? Tak. Del Piero. Helal lan Di Marco. Sonunda bir hamle. Stoper hamlesi geldi sonunda. Zönk. Power shot'la fişi çekiyor Trezeguet.
Mas T V. Vidic var ama doksan bir var adamda. Yazık lan. Bir tane Cruyff'u var sadece adam akıllı kadroda. Yazık lan adama. Bir bizim kadroya bak, bir adamın kadroya bak. Oo. Kart alayım. Yok mu kart? Kaleciyi çeker mi? Çekmedi. Del Piero. O kaleciyi çekmezsen yazar. Ah be ona Bati'ye yakışırdı bu gol sana. Vidic. Hoppa. üç oldu. Hoş. Del Piero'yu koşturduk. Garanti gol. Bekliyoruz. Yaşar yürüyor. Yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Tebrik ederiz ya. Bunun için mi bekledik on saat? Allah aşkına vuruşa bak ya. PlayStation'ı kapadı gitti bir de ya. Veci yapılmaz mı ya? Evet, finaldeyiz. Haydi bakalım. Finale. Oo, oo, bu ne be abi? Gözünü seveyim. Bu nasıl bir ileri hat ya? doksan sekiz R doksan, doksan yedi Griezmann, doksan yedi Charlton. Ya Di Marco. Alacaksın şu topu işte de. İyi savunduk. Güzel maç. Adam iyi oynuyor. Güzel ve zor bir maç. Oynattı yukarıya. Vursana aşağı zgoc. Yok offside hoca. Tak. Şöyle bir.
Oynatmadı lan. Helal olsun. Kafamın içinde. Ne oldu? Yapma be, quit atma abi. Draft'ın gelmiş geçmiş en iyi finalini oynuyorduk adamla. Niye quit attı ki şimdi? Uzun zamandır daha iyi bir rakiple karşılaştığımı hatırlamıyorum draftta. Niye quit geldi şimdi harbiden ya? Neyse alalım ödülleri. Mega artı Prim altın oyuncu. Harika ödül. Haydi kâr edelim. Haydi çocuklar. Prim altın oyuncudan başladım. Oynar gibi Rosbeto, gördüğün gibi ben bayağı beğendim. Deneyebilirsin madem var. Mega'dan aynen. Bir promo istiyorum Mega'dan. Yüksek rating. Menyan. Juventus'ta kim var ya? Abla sen kimsin ya? seksen üç açtık, çok kötü. Kâr edemedik arkadaşlar.